Herkese merhabalar, Lezzetli Tezgah YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında nefis bir patates yemeği tarifi vereceğim arkadaşlar. Her öğünde isterseniz kahvaltılarınızda veya misafirleriniz geldiğinde ikramlıklarınızın yanına ya da akşam yemeklerinizde et yemeklerinizin yanına yapabileceğiniz ve çok severek tüketebileceğiniz bir yemek tarifi. Fırında sütlü kremalı patates yapacağız. Yapımı çok kolay. Hemen tarifime geçiyorum. Şöyle 1 kilo patatesimin kabuklarını soydum ve şöyle patates doğrayıcımla çok ince olmayacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Şekil vermeniz veya şekilli bir bıçakla kesmeniz önemli değil. Bu şekilde bir aparatınız yoksa normal bıçakla dilimleyebilirsiniz. Patateslerimin hepsini şu kalınlıkta dilimliyorum. Ve dikdörtgen bir borcamın içine biraz sıvı yağ döküyorum ve her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımıyla yağlıyorum. Daha sonra patateslerimi biraz üst üste gelecek şekilde borcama diziyorum. Üzerine tuz serpiyorum. Damak zevkinize göre ne kadar istiyorsanız tuz miktarını kendiniz belirleyebilirsiniz. 1 su bardağı oda ısısındaki sütümü patateslerin üzerine gezdiriyorum. Bir kutu sıvı kremayı da aynı şekilde patateslerimin üzerine gezdiriyorum. Bu arada fırınımı da 170 derecede açtım ısınması için. Son olarak üzerine biraz karabiber serpiyorum. Karabiberi kullanmaya da bilirsiniz. Çok kullanmıyorum zaten. Çok az bir şekilde karabiber serpip hemen fırınıma gönderiyorum. Fırında 170 derecede yumuşayana kadar pişireceğim. Patatesler pişerken ben de kaşarları rendeliyorum. İsterseniz mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Rendelenmiş şekilde bir su bardağı kaşar yeterli olacaktır. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. 30 dakika sonra patateslerimi kontrol ederek fırından çıkarıyorum. Çatalla kontrol ettiğimde yumuşadığını gördüm. Yumuşadıysa artık fırından alabilirsiniz üzerine kaşar rendesi serpmek için. Kaşarları eşit bir şekilde üzerine serpiyorum. Fırınımı hiç kapatmıyorum. Kaşarı serptikten sonra tekrar fırına gönderiyorum.
Bu aşamada fırınımın derecesini biraz daha yükseltiyorum. 170'ten 200'e alıyorum. Kaşar eriyip üzeri bu şekilde kızarıncaya kadar pişiriyorum ve daha sonra fırından alıyorum. Dilimleyerek sıcak servis ediyorum arkadaşlar. Fırında kremalı patates gerçekten çok lezzetli bir tarif. Eğer denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Özellikle yemeklerinizin yanına, et yemeklerinizin yanına veya tavuk yemeklerinizin yanına çok yakışacağını düşünüyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.